Hedefim de var, sınava karşı heyecanım da var.
Aileni hayal kırıklığına uğratmak seni biraz strese sokuyor.
Hedefimiz eee, emeklerimizin karşılığını inşallah iyi bir dereceye girerek alacağım.
Bu yıl Y K S'de baraj kaldırıldı. Hal böyle olunca sınava rekor seviyede başvuru yapıldı.
Sınavda üç milyon iki yüz kırk üç bin dört yüz yirmi beş aday yarışacak. Eğitim uzmanı Cihat Şener öğrencileri hem uyardı hem tavsiyelerini sıraladı.
Çok dikkat. O bir soru var ya, o bir soru, o bir soru bir sürü insanın arkanda kalmasını sağlar sana. Onun için lütfen e, çok kontrollü ol. Mümkünse sınavdan bir gün öncesine kadar çalışmalarımızı sürdürelim. Tempoyu düşürmeyelim.
Çalışmamızı arttırdık, salmayacağız. İnşallah karşılığını alacağız.
Sınav yerlerini Ö S Y M'nin resmi web sitesinden öğrenen adayların heyecanı arttı. İki günlük maratonun takvimi ise şöyle. Üniversite hayali kuran adaylar on sekiz Haziran'da temel yeterlik testinde, on dokuz Haziran'da ise alan yeterlik testi ve yabancı dil testinde ter dökecek. Sınava ilk kez girecek adayların heyecanı daha önce Y K S'ye girenlerden çok daha fazla.
Ben on ikinci sınıf olduğum için ilk kez gireceğim. Ve, e, sınava girdiğimde acaba hani orada bir panik yapacak mıyım, bir heyecan yapacak mıyım?
Milyonlarca adaydan sekiz yüz bine yakınının üniversite kapısından içeriye gireceğini belirten eğitimci Cihat Şener, dört altın kuralı sıraladı.
Bir, yani bilgili olmak lazım. İki, bu bilgileri iyi özümsemiş ve iyi yorumlayabilir olmak lazım. Üç, sakin kalmak lazım. Kontrollü olmak lazım. E dört, özellikle sınavda e, panik yapmamak lazım.
Şener son günlerde yalnız kalmanın önemine de değindi.
Kankayla ilişkileri biraz azaltırsan iyi olur. Biraz kendi başına kal. Sınav tek kişilik bir iştir.
on ikinci sınıf öğrencilerini yakından ilgilendiren gelişmeyi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer böyle paylaşmıştı.
on ikinci sınıf öğrencilerimizi devamsızlıktan bırakmayacağız.
Yani
Öğrencilerimizin hiçbir kaygısı olmasın. Tüm öğrencilerimizi devamsızlıkla ilgili hiçbir sorun olmadan mezun edeceğiz inşallah. Yani.
Yeni karar öğrencileri ikiye böldü.
Bence mantıklı oldu. Hatta on ikinci sınıf direkt olarak üniversite sınavına hazırlık senesi olarak değiştirilmeli.
Bir düzensizlik oluşuyor öyle de ya. O gelecek, o gelmeyecek. İsteği kafasına göre gelip gelmemek yani mantıklı değil bence.